Merhaba sevgili dostlar. P U B G Mobile'da doksan F P S alamıyorsanız bu sorunu nasıl çözersiniz onu göstereceğim. Güncelleme sonrası bir türlü doksan F P S alamıyordum. Sorunun çözümünü bulduk. Öncelikle ayarlar kısmına girmemiz gerekiyor. Yukarıdaki üç noktaya tıklayın, ayarlar deyin. Burada oyun ayarları var alt kısımda. Zaten oyunu oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Oyun ayarlarına girelim. Şimdi buradaki sorun şu. Ben burayı H D ve doksan F P S seçmiştim. Görüntünün kaliteli olması için. Ama şöyle oyun kısmına tekrar geleyim. Oyun ayarlarına girdiğimizde, grafiklere girdiğimizde burada da akıcı doksan F P S seçiliydi. Yani oyun ayarlarında H D doksan F P S, oyun içindeki grafiklerde akıcı doksan F P S seçiliydi. Bunun ikisinin böyle bir sorun olduğunda aynı olması gerekiyormuş. Yani burayı da akıcı doksan F P S yapacaksınız. Ya da H D oynuyorsanız H D doksan F P S ise oyun içindeki grafikler kısmında H D doksan F P S olması lazım. Yani oyun kalitesini akıcıya, F P S'i de doksan F P S'e çektiğimde kaydedip oyunu kapatıp açtığımda benim sorunum çözüldü dostlar. Sonrasında doksan F P S'e yakın F P S almaya başladım. Öncesinde kırk beş elli F P S alıyordum. Adam vuramıyordum. Yani oyun ayarlarındaki kısımla oyun içindeki grafikler kısmındaki ayarların aynı olması gerekiyor. Sebebini bilmiyorum. Benim sorunum bu şekilde çözüldü. Sizin de böyle bir sorununuz varsa bu şekilde çözebilirsiniz veya deneyebilirsiniz. Umarım işe yarayacaktır. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.